Süper kahramanları sever misiniz? Ben severim. Benim favori süper kahramanım Spider-Man'dir. Tamam, biraz fazla role girdim. Bugün ezik bir süper kahramandan böyle çok güçlü pro bir süper kahramana kadar gideceğiz. İnsanları kurtarıp onları mutlu etmeye çalışacağız. Çünkü biz süper kahramanız. Biz insanları mutlu ederiz. Tamam, çok konuştuk. O zaman başlayalım. Aha, bir soygun var. Lütfen ateş etme diyor. Diğeri de elleri yukarıya kaldır diyor. İşte biz burada bir süper kahraman olarak bunlara bakın, böyle bir şeyler fırlatıyoruz. Bunları uçurtuyoruz. Diyor ki ben böyle fizik kontrol yapabiliyorum diyor. Ben de seni böyle ortadan ikiye ayırabiliyorum diyor. Bu da teleportla birilerini yukarıya kaldırabiliyormuş. Yani biz süper kahramanlar takımını oynayacağız. Hepsinin farklı farklı görevleri var. Farklı farklı işlevleri var. Mesela burada şimdi böyle bir tane adam var. Böyle parmakla yukarıya doğru kaydır diyor. Ben bu adamı böyle uçurtabiliyorum. Şimdi bunun ağzına sıçacağım. Evet, şimdi artık bundan sonra insanlara bulaşamayacak, pişman oldu. Vay vay, adamların sayısı artmış. Mesela şu ortadaki elemanı alırım. Şuna bir vururum. Of of. Vallahi şu an içlerinden geçtim. <laughs> Tiplere bak. Aşağıda da bir tane süper kahraman var. Bu ne yapıyor? Bu böyle eliyle vuruyor. Hiçbir şey yapmıyor. Bu ne? Bu herhalde şaplaklayacak bak şimdi. Bu adamı böyle aşağıya atıyorum. İn lan aşağı. Vur. Lan süper kahraman öldü. Süper kahramanın ölmemesi lazım. Friendly fire yaptım az önce. Friendly fire. Bak burada da bir sürü süper kahraman var ama bunlar kötü herhalde. Ne yapıyorsunuz siz? Bunlar da süper kahraman arkadaşlar muhtemelen. Tamam. Tamam, anladım. Olayları çözdüm. Bunlar da kötü süper kahraman. Her iyi bir süper kahraman olduğu gibi her bir kötü süper kahraman da vardır. Ama kötüyse kahraman olamıyor. Neyse, orasını boş verin. Bunları da alt etmemiz gerekiyor. Mesela bizim bu süper kahramanımız bunlara etki edemiyor. Böyle savuşturuyor. Eliyle meliyle bir şeyler yapıyor, savuşturuyor. Onun için Zeki Kayzer ne yapacak? Zeki Kayzer bu adamı alıp böyle bunlara çakacak. İşte bu kadar. Bu şekilde kötü süper kahramanları döveceğiz. Bak burada diyor ki bu kutuyu alıp bu adamın kafasında kırabilirsin diyor. Şimdi bu kutuyu alıyorum. Süper kahramana dokunamıyordum zaten. Bak kafasına, ooo, güzel düştü, güzel güzel. Adamın kafa göz gitti orada. Oğlum ben ne kadar havalıyım. Baksana şu gözlerime, kıyafetime. Bir de şuna bak. Bu araba çok güzel. Mesela yanıma getireyim şöyle bir inceleyeyim biraz daha. Evet, araba mükemmel. Ama neden ters koydum onu oraya? Arabayı düz bir şekilde mükemmel dengemi de kullanarak arabayı yukarıya koyuyorum. Dur. Hayır. Ah, tamam. Bak mesela artık arabayı yanıma aldım. Araba gayet güzel duruyor. Şimdi arabayı buradan böyle yürür gibi aşağıya adamın kafaya bir uçuracağım. Adam gidecek bak. Geliyor. Geliyor, izleyin. İzle. O kadar hızlı yaptım ki ben bile <laughs> görmedim. Çok hızlı oldu biraz. Bu adam normal bir insan. Bu insanlara zarar vermemen lazım diyor. Ben bu insana zarar vermezsem süper kahraman oluyorum işte. Kahraman olmanın amacı iyilere zarar vermemek. Onun için bu adama zarar vermemek için bunu alacağım ve havaya atacağım. Ne olduğunu bilmiyorum. Şu an adam gitti. Nereye gittin lan? Ha, yeni öldü. <laughs> Yeni ölmüş. O bayağı uçtuydu çünkü. Burada yine normal bir sürü normal insan var. Abi sen gel, seni bir şöyle bir yerini acıtmadan alayım. Evet, sen de yürü git lan. Yürü git.
Abi abinin üstüne niye düşüyorsun? Aa! Evet. Evet, bu şekilde insanları sanırım ölmedi. Tamam bunu görmediniz. Bir daha yapıyorum. Ama yaptırmadı, geçti, neyse. Dayılar artık kusura bakmasınlar. Bak burada yine adam var. Kendine dokundurtturmuyor. Ben bu adamı şöyle bir sallar, bunun kafaya bir çakarım. Evet, böyle helikopter gibi dönüyor, bak bak bak. Tamam, bu da öldü herhalde. Onun da kafa orada bir yarıldı. Burada mesela 4 tane kutu var. Şunu çekersem ne olur? Bu ölmedi mi? Ölmedi mi lan? Öldü lan! Öl! Burada da 4 tane reis var. Şimdi ben bunu tutacağım ve bunları böyle yavaş öldüreceğim lan. Neyse bu gitti. Hadi sen de git. Oo, pres yapıyorum bak, pres. Hidrolik pres gibi yaptım adamı. <laughs> Bir dakika diyor. Bu bir sniper diyor. Şimdi sniperlara karşı ne yapacağız? Biz snipercı mıyız? Snipercı bana mı vuruyor? Bana vurmaması gerekiyormuş. Kötü adama vurdurmamız gerekiyormuş snipercı. Çünkü ben buradan bu kutuyu yaparım lan. Bırak lan sniper'ı. Neyse, oyun bana mecbur kullandırdığı için yapacağım. Sniper alıyoruz. Buna vuruyoruz. Ve sniper Joker hakkı gibi bir şey muhtemelen. Böyle zorlandığımız durumlarda yapıyoruz. Bak TNT geliyor. TNT'yi bir atıyorum buraya. Of of, çok fena var ya. İçlerinden geçtim. Burada da teker var. Bu salak nasıl olduysa bacağından asılı kalmış tekere. Bak tekeri bile aşağıya atmadım. Ergonomik bir kildi. Teker de bize kaldı. Gayet güzel oldu. Burada da yine bir sürü kutu var. Hop hop, işte pres bu. Pres bu, içinden geçtim. Tamam yeter. Daha fazla <laughs> adamın zaten içinden geçtim, uğraşmayayım. Yine bir tane salak nasıl olduysa asılı kalmış. Şunun kafaya bunu atamadık. Atamadık, tamam bir daha yapıyorum. TNT'yi sana bir koklatacağım. Kokla bakayım bir. Çok fazla öpmeyecektin işte onu. Onu çok fazla öpersen böyle olur. Şimdi yeni süper kahramanı geçtik. Bu süper kahraman da adamları kesiyor. Evet mesela böyle. Evet adam ortadan ikiye kesildi. Burada değişik fanteziler yapabiliriz. Senin bir tıraş yapacağım ya. Hah bak tıraş. Ne kadar güzel oldun sen öyle ya. Bak kelale bak ya. Evet hepsini tıraş ettik arkadaşlar. Bana Berber Kayzer derlerdi. Berber Kayzer olarak adamlara iyilik yaptım. Bunu kesebiliyor mu? Evet öyle şeyler yapabiliyormuşum. Farklı şeyleri de kesebiliyorum. Bu bayağı iyi oldu. Bak şimdi. Seni yavaş yavaş bak. Şuradan bir kıt aldım ya. Bu adam daha düşmez. Daha dengede durur. Durur. Şuradan şöyle ucundan ucundan ala ala. Ama enerjimin de bir sınırı varmış. Bana toplam 4 tane enerji kullanma hakkı vermiş. O zaman biraz daha böyle dengesini bozalım. Direkt gitti adam. Burada yine bizim normal bir abi var. Şunu şöyle bir ortadan keselim. Evet. Lan dayı! Dayıma dokunmayın lan. Dayı iyi misin?
Değilim lan.
Dayı bak aldım bunları. Sıkıntı yok.
Götüm acıyor götüm.
Dayı memnun olmadı arkadaşlar. Bize bir yıldız verdi. Sen ipini kesiyorum. Hadi sen de şu suya bir atla git. Burada yine normal adam var. Şunu şöyle ön tarafa doğru kessem dengesi bozulmaz. Bir tane daha bozulmadı. Bir tane daha düşüyor. Ben seni...
Biraz kötü öldü, tamam. Tamam ama yıldız vermedi bize. Bize yıldız vermesi lazım. Benim adamı suya düşürmem lazım. Onun için bunun dengesini şöyle yapacağız. Evet. Evet. Hadi düşüyor. Düşüyor. Oh. Bu sefer de bir tane verdi. Ben anlamadım bu oyunda. Yerde yüzmeye çalışan bir adam var. Bak yine kendine dokundurmuyor. Bu adamlar kendilerine dokundurtmuyorlar. Kötü süper kahraman. Tamam, kahraman değil. Kötüler kendilerine dokundurmuyorlar. Tamam lan. Sana dayının bacağından çok azıcık bırakıp hepsini aşağı yolluyorum. Ah dayı sana bir ağırlık yapsın şöyle. Tamam, hepinizi kesiyorum. Susun artık, yeter. Bacaklarınız da orada kalsın. Aşağıda TNT'ler var. Bunu patlatırsam adam uçuyormuş. Evet. Şunu ucundan kessem. Evet, TNT yine patlıyor. Ucundan kessek de patlıyor. Burada yine normal bir adam var. Burada da yine kötü adam var. Bunu kesersem bu ölür. Dayıyı da kurtarırız. Dayı bir sıkıntı yok. Şunları da keyfini. Dayıyı öldürmeyecektim. Bilerek yapmadım. 5 tane adam var. Şuradan kesersem hepsi düşer. Hepsi düşer. Tek harekette ya. Tık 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 tık. Ne oldu lan? Otomatik kesebiliyormuşum. Şunu döndürerek otomatik kesebiliyormuşum. Ama bir işime yaramadı. Bari ipi keselim, adamın kafasına düşsün ip. TNT'yi şöyle bir keserek senin kafana bir atalım. Oh! Bir de duvara çarptı, mis gibi oldu. İçimin yağları eridi. Burada yine TNT var. Bunu böyle yaparsam hiçbir işime yaramadı. Bari şunu adamın kafasına düşürelim. Bak. Şunu şöyle şöyle, evet evet olacak şimdi. Yaptım lan. Burada bir şey var bak. Böyle yanıp sönüyor. Bunu patlatırsam, patlatamıyorum herhalde. Zaten bunu kesemiyorum. Şunu bir bozalım. Lazermiş. Adam lazere gitti. Burada da lazer var. Yapmam gereken çok basit. Bunu keseceğim. Sonra çapraz keseceğim. Hop! İşte bak, buna geometri diyoruz. Geometri bileceksin. Burada iki tane varil var. Şunları bir keseyim. Bu neyim? Dayı gitti.
Lan yeter!
Tamam, dayıya ellemeden şunu şöyle bir kessem. Evet, sadece adam patladı. Dayıyı kurtarmış olduk. Dayılar önemli. Dayıları seviyoruz. Şimdi de diğer süper kahraman olduk. Biz teleport yapıyoruz. Adamları teleportluyoruz. Şimdi ben bu dayıyı teleportlayacağım bak. Şöyle yapsam. Çok garip bir öldürme oldu. Adamı bir yerden bir yere ışınlayabiliyorum ama beğendim. Ben bu yeteneği şimdi çok değişik kullanacağım. Şunu bir şöyle bir alalım. Şuna bir koyalım. Tam tersi de olabilirdi gerçi. Ben ne yaptım? Ben ne yapıyorum? <laughs> Ne yaptım ben? Ne oldu orada? Abi baga soktum oyunu az önce. Teleporttan teleporta girdi, o adamın kafaya öyle gitti. Bak mesela bu dayıyı böyle alıyorum, tamam mı? Aşağıya atıyormuşum. Bak şöyle yapıyorum. <laughs> Adam baga girdi. Adamı yine baga soktum. Adam bir geliyor bir gidiyor. Al bir tane daha yapalım hadi şundan. Bak bu sefer de şöyle yapalım oğlum. Değişik şekillerde seni teleporttan teleporta... Adam <laughs> en sonunda uçtu. Oğlum bu karakter çok iyi bak. Şunu alıyoruz. Şöyle fırlatıyoruz.
Arkadan adamın içinden geçti. Bu teleportçu benim şu an favorim. Teleportçuyu en çok sevdim. Siz de en çok beğendiğiniz yorumlara yazın. Burada bir tane TNT var. TNT'yi çok yukarıdan şu adamın kafaya bir uçuralım. Of. Of, çok iyiydi bu. Bu çok iyiydi. Yine TNT gibi bir şey var. Oradan çeker muhtemelen. Çeker diye tahmin ediyorum. O adamın kafaya çekmedi. Bir tane daha kullanabiliyormuşum. Bu da güzel. Bu da yaratıcıydı. Oldu. Bak yine burada kötü bir tane adam var. Seni çekemedim muhtemelen. Ama ya halledeceğim şimdi. Evet, şimdi seni şuraya yönlendirelim. Evet. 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 Ama olmadı. Olmadı. Dur. Bir daha yapacağım. Gel. Sen de buraya bağlan. Adamı direkt aşağıya attık. Ama değişik bir şey yapacaktım ama olmadı. Bak burada yine TNT var. Benim orayı patlatmam lazım. Bak kendine bariyer yapmış. Bariyeri TNT kırıyor mu? Yapamadık ki, daha TNT'yi adamın üstüne götüremedik. Şuradan şöyle bir şey yap. Evet. Evet, oradan geçiyormuş ama ben oraya teleport açamıyorum. O kısmı adam kapatıyor. Bak bu iki sağla, bunu al, bunu da al. Birbirlerine vurduracaktım, olmadı. Tamam, şöyle gel. Aha, aha bir baga girdi. Aha diğerini de dövecek, hadi. Hadi, hadi, hadi. Bunlar böyle gidecekler. Devam edin, nereye kadar gideceğiniz? Çok pis baga soktum. <laughs> Çok pis baga soktum şu an. Oğlum diğerini hareket ettirsene diğerini. Bak diğeri orada yatıyor. Adamları ölmekten beter ettim. 2 saattir adamlar teleporttan teleporta giriyor şu an. Diyor ki şu an ben ne yaşıyorum şu an, beni bırakın artık yeter falan diyor yani. Tamam yeter. Gelin lan gelin. Bu ızdırabınızı sonlandıracağım şimdi. Aa bu daha iyi. Bu daha iyi, bunu yapacağım. Planım şu. Adam hem ölsün hem de durmadan teleporttan teleporta gitsin. İyice adam bir pişman olsun yaşadığına. Dur la, öyle değil. Bu adamın üstüne koyalım bunu. Bunu da böyle yapalım. Bak bu adam hep teleport olacak artık. Bu adam öldü ama artık sürekli teleport olacak. Baga soktum. Evet şimdi oldu sanırım. Oldu tamam. Gel kral sen de gel. Sen de böyle gel. Tamam. Tamam yeter. Bunlar ölmekten beter oldular. Burada yine TNT var. Bunu alıp şu adamın kafaya atıp combo üstüne combo. Bu bayağı güzeldi bu arada. Hoşuma gitti. Burada da TNT var. Çok basit. Bak buradaki bulmacayı yapamayan eziktir. Bunu böyle yapıyoruz ve adamın kafasına düşecek. TNT'de adam öldürecek. Adamı burada düğme olarak kullanacağım. Adamı düğme olarak kullanırsam bence aşağıdakiler gelir. Adam da bir tur. Evet gitti. Bu da çok zekiceydi.
Devam ki. Devam ki.
Bunu alıyorum. Buradan üstlerini uçuruyorum bunların. Ve domino taşı gibi oldular. Bak bak top bir de arada gelip gidiyor. Bir tur daha gel hadi hadi hadi. Evet evet. Bak onu da aşağı düşürdü, tamam. Şu an rahatladı. Bak bu bir hostesmiş. Hostese ne yapıyorum? Saygı duruşumu yapıyorum. Ne oluyor?
Ha bunu kurtarıyoruz. Tamam, kurtarma da varmış artık. İnsanları kurtarabiliyoruz. Çünkü biz süper kahramanız. Gel dayı, seni kurtaralım. Seni helikoptere alalım. Güzel, dayıyı kurtardık. Dayı oturttum içeri. Yani tam oturdu. Bak burada TNT var. Dayılardan uzak dursunlar. Şöyle tam ortaya. İkisi de biri sağa biri sola gitti ve dayıları yine kurtardık. Ve yeni bir karakterimiz açıldı. Bunda sadece bir yeteneğine bakmak istiyorum. Merak ettim. Şu an ateş ediyor herhalde, değil mi? Normal ateş ediyor. Bunun ekstra bir şey yok ki. Bu normal tabanca almış. Ben süper kahramanım diye bunların aralarına sızmış, bir şey yok bunun. <laughs> Neyse, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sürü süper kahraman var daha. Bir sürü var ama onları da beğendiyseniz diğer videoda göstereceğim. Şu kısımdaki videolardan diğer videolara gidebilirsiniz. Benim kafamın olduğu yerde de benim kanal var. Oradan da abone olabilirsiniz. Oh yeter. Deminden beri bu oyunu oynuyorum. Biraz artık dinlenme vaktim geldi yavaştan. Ve susadım. Su içmem lazım, evet. Su içmek sağlıklıdır. Su için. Bak ben şimdi bir tadım testi yapacağım. Güzel lan.